Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda gidon boğazı değiştireceğim. Ee, sipariş etmiş olduğum bu gidon boğazını takacağız. Bu gördüğünüz makineye. SAVAGE. Tamamen kendim tasarladığım bir beden. Videosunu zaten kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Z T T O marka. Bayağı sağlam, yorumlarında falan da bayağı iyi diyorlardı. Videolarını falan da gördüm. Sipariş ettim arkadaşlar. İsterseniz normal boğazla bir karşılaştıralım şöyle. Hani yandan da göstereyim. Şu şekilde. Şöyle. Yani biraz daha şey duruyor, kalıplı duruyor hani böyle. Bir de şu şekilde göstereyim. Bakın. Şu şekilde. Yani diğerine göre daha kısa. Daha da bir sportif duruyor. Ağırlığı falan güzel. Dokusu özellikle bayağı iyi. Vidaları da üstünde gelmesi çok iyi. Şimdi kurulumu yapacağım arkadaşlar. Yani kameramanım falan yok. Sabitleyeceğim bir yer de yok. Ee, kurulumunu da arkadaşlar dört L anahtar buralara. Şu kısımlara, ikisi de bu tarafların dört, dört L anahtar. Buralarda beş. beş anahtar L. Değiştireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi kameramanım olmadığı için bu tarafı keseceğim. Evet arkadaşlar, şu anda söküyorum. Ee, direksiyon burada çıktı direkt. Şu parçaları söktüm. Z T T O'da, o markada. Yani bunda, bunu da söktüm. Full hepsi dört arkadaşlar. dört anahtardan oluşuyormuş hepsi. Şimdi kurulumu bitecek. Arkadaşlar, e, gidon boğazını taktım. Bayağı da güzel durdu. Bayağı yani bayağı güzel durdu. Özellikle hani renk uyumu falan da güzel. Aslında tutuşta etkisi oluyor. Tutuşta etkisi var biraz. Cidden hani böyle seleye oturduğum zaman hani diğeri uzun boruydu, hani uzun şeydi, boğazdı. Uzun boğazda eğiliyordum sanki biraz hani. Çok az da olsa biraz farkı oluyor. Farkı oluyor. Bayağı da hoş durdu.
B G, that's the way this young Z. Drinking on sir, can't sleep. Drinking on sir, can't sleep. Can't sleep. B G, that's the way this young Z. Drinking on sir, can't sleep. Drinking on sir, can't sleep. B G, that's the way this young Z. Drinking on sir, can't sleep.